Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Steamulation Pro X tanıtacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere takımımız yine klasikteki Pro'daki gibi standart kutuyla geliyor. Takımımızı beyaz olarak seçtim. Hemen beraber kutu açılımına geçelim. Hemen başlıyoruz. Şöyle keselim. İlk önce üst göbeğimizi alıyoruz ilk önce. Şöyle bir kutu var yine. Şu kutuyu kapatıyorum hemen. Kenara alıyorum. Şöyle beyaz camımız çıkıyor. Buzlu gibi gayet güzel. Başarılı bir şişe olmuş. Alt taraftan da geri kalan malzemeler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Hemen diğer kutuyu beraber açalım sizlerle. Şöyle içinden yine sertifika çıkıyor. Bu sefer demir bir aparat koymuşlar. Bunda da Steamulation işareti mevcut. Şunu açalım. Mektup şeklinde yapmışlar. Şöyle sertifikayı falan küçültmüşler. Çok büyüktü. Şöyle kullanım kılavuzu ve Steamulation ailesine hoş geldiniz gibi şeklinde bir yazı yazmışlar. Hoş bulduk diyoruz. Tekrardan bunu takalım.
Şu poşette iki tane şey çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Biri marpuç aparatı, diğeri de tepsi aparatı arkadaşlar. Onları da şöyle koyalım. Şunu da içine atalım. Tepsimiz tabii ki. İki tarafı da şöyle jelatinle kaplı. Hemen bunu açıyorum. Evet arkadaşlar, tepsimizi de çıkardık. Üstlerimizi çıkarıp kutuyu kapatıyoruz. Bunu da kenara alabiliriz. Şimdi takımımız kurulmaya hazır. Bütün malzemelerimizi çıkardık. Şimdi hemen birlikte Steamulation Pro X'i tanıyalım. Şöyle gövdeyi hemen elime alıyorum. sekiz kademeli bir ayarlanır serborusuna sahip. Fakat Pro X çok daha iyi olmuş. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Pro'da bu çok zordu, dengesizdi. Şu an gayet başarılı olmuş. dört tane tahliye bilyası, dört tane de valfi var arkadaşlar. Bu da çoklu içim yaptığımızda çoklu kişilerin tahliye yapmasını sağlıyor arkadaşlar. Ayağındaki sistem gibi düşünebiliriz bir nevi. Bunun da fiyatı yine üç yüz yetmiş dokuz euro olarak belirlenmiş. Türkiye piyasasında üç bin iki yüz T L olarak satılıyor arkadaşlar. V iki A çeliğinden üretilme, elli iki santim boya sahip, dört nokta sekiz kilogram susuz ağırlığa sahip. Şişe çapı da yirmi dört olarak belirtilmiş. Dediğim gibi buradan dark için vesaire yaparken hava akışınızı değiştirebiliyorsunuz. Zorlaştırıp rahatlatabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer ikinci şahıs da içerken buradan kendi içimine göre rahat veyahut da zor içim yapabiliyor kendine. İki kişi aynı anda içim yaparken şunu belirteyim arkadaşlar. İkiniz aynı anda çekemiyorsunuz. Hiçbir takımda daha böyle bir şey gelişmedi. Yani çekseniz bile çok az bir şey çekersiniz. Performans da olmaz. Sıranızı bekleyip çekmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Hemen arkadaşlar bir de üst serden bahsetmek istiyorum sizlere. Üst serde bu sefer daha değişik bir tasarım yapılmış. Şöyle düzleştirip Pro X yazmışlar. Bence gayet başarılı olmuş. Bunları zaten videonun başında yakından göreceksiniz. Şimdi de tepsi aparatından bahsetmek istiyorum. Eskiden tepsi aparatlarında şöyle o-ring olmuyordu. Şimdi artık daha iyi olmuş. O-ring var. Hemen onu da takımıma koymak istiyorum. Bunu bu şekilde takıyoruz. Sadece içinden arkadaşlar takımın bir adet marpuç takma aparatı geliyor. Siz ekstra marpuç takmak isterseniz on sekize sekiz aparat kullanmanız gerekiyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Takalım şöyle.
Evet. Yine klik sistem zaten. En başarılı bulduğum yeri şu kadar. Benim takımım üç yüz doksan iki numara, bir nokta yedi litre civarı su alıyormuş arkadaşlar. Sistem çok güzel, başarılı. Bunu da böyle takıyoruz. Takım şerbetlik uyumlu biliyorsunuz. Şöyle koyalım. Takım bundan ibaret. Görsel olarak bence gayet güzel. Ben beyaz olanı tercih ettim. Çünkü canlı olarak gördüğünüzde bu daha buzlu geliyor. Daha bir güzel geliyor ve ışık kombinasyonuna gerçekten uygun bir takım. Işık vererek renklendirdiğinizde gayet güzel bir fotoğraflar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim dedim sizlere. Takımımızı kurduğumuza göre artık bir içim performans testine geçebiliriz. Performans testimize gelmiş bulunmaktayız. Şimdi beraber içimini yapacağız. Şu an dört bilyada takılı. Tek içerken bir bilyanın birini mutlaka çıkarın. Tavsiye ediyorum. Şimdi bilya dört bilya olduğu için içimi biraz tok. Tok bir içime sahip. Şu an bilyayı çıkardığınızda çok daha rahat olacaktır. Bundan eminiz. Çünkü diğer serilerinde kullandık. Bu genelde çoklu içim için tasarlanmış bir takım. İki kişi içerken de Ion'daki sistem gibi bunda da tahliye yapabiliyorsunuz. Fakat şöyle karşılıklı takmanız gerekiyor. Ben hemen diğer marpucu da takıp geliyorum. Şu an iki marpucu da taktım. Gördüğünüz üzere ikisinden de içim yapacağım. Görüyorsunuz hiçbir tıkama vesaire yapmıyoruz. Normalde bilye olmadığında buradan elimizle tıkardık. Fakat tıkamamıza gerek yok. İkisinden de başarılı bir şekilde aynı içimde içebiliyoruz. İkisinde de güzel bir şekilde içebiliyoruz. Şimdi tahliye yapalım. Closed chamber bu şekilde bile çalışıyor. Bir de buradan içip tahliye yapalım. Gördüğünüz üzere iki marpucumuzdan da tahliye yapabiliyoruz. Bunları iki kişi içerken mutlaka karşılıklı takın. Çünkü karşılıklı takmazsanız buralardan da hava gelecek. Hemen içim ayarını biraz toklaştıralım. Biraz daha şunu çıkarıyorum. Şöyle biraz toklaştırdım.
İçim biraz daha toklandı. Şöyle biraz daha kısalım. Neredeyse bir kademe daha var. Gitgide de toklaşıyor. Biraz daha kısmak istiyorum. Şunu şöyle tutayım. Şu an en kısa aldım. Gördüğünüz üzere şu anda en kısık modda.
Suyun altına ve yanında parçalanmış Kramer var.
Gerçekten çok aşırı derecede toklaştırdık. Tekrardan eski ayarına getiriyorum. Takımın fiyatından vesaire zaten bahsettik. Takım şöyle yaklaşık dört renk çıktı. Clear, ondan sonra kristal, siyah ve beyaz olarak dört renk diyebiliyoruz arkadaşlar. Bilyalı hali bile gayet güzel içim olarak. Takım bundan ibaret. Şu Pro X yeri çok güzel bir ayrıntı olarak yapılmış. Zaten marpuç girişlerimizde de çentik şeklinde gayet güzel işlemeler, motifler mevcut. Şişemizde gördüğünüz üzere burası şeffaf, diğer taraf, diğer tarafları da şöyle mat bir beyaz. Gayet başarılı olmuş. Işık yansıttığımızda gerçekten güzel renkler size sunacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bence takım gayet başarılı olmuş. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Takımımızı tanıttık. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Camlarına dikkat edin. Camlarını kırmayın. Camları gerçekten çok ciddi paralar Türkiye'de. Haberiniz olsun. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin.